Planlaması çok altmışlı yıllarda başlayan büyük arıtma ve büyük kanal. Büyük arıtma Çiğli'de üç faz planlanıyor. Narlıdere'den başlayarak pompalarla kanalizasyonun Çiğli'deki arıtmaya götürülmesi için bir kanal projesi yapılıyor. Büyük kanal dediğimiz.
Tabii ilk etapta acil olduğu için sistemi bileşik yaptık. E, bayağı büyük galeriler yaptık. Yani iki metre, iki buçuk metre çapında.
Başlatılan, yürütülen ve en önemli unsurlar olan pompaj istasyonları. Çiğli'ye giderseniz denizin altına birkaç metre altına inmiş pompaj istasyonunu gördüğünüz zaman yaratılan bir mühendislik harikası dersiniz. İkincisi, Bayraklı'ya gittiğiniz zaman o tüneli gördüğünüz zaman, o pompaj istasyonunu yerinde gördüğünüz zaman nasıl bir disiplinli, nasıl bir düzenli çalışmanın yapıldığına tanık olursunuz. O künkler seksenlik değildi. Dünya Bankası'nın denetiminde özel dökülen künklerdi. Yani iki metreyi aşkın e, künklerdi.
Körfezler de dört buçuk metre çapında. Yani içinden minibüsle geçebileceğiniz şeyler.
Büyük Kanal projesi bütün hatlarıyla başlamamış.
Konak Çiğli arası kırk kilometre ana kolektör. Ana kolektöre bu atık suları getiren de yüz kilometre tali kolektör yaptık. dört tane pompaj istasyonu yaptık.